Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan sektörel enflasyon beklentileri verisi geldi. Ekranlara da son dakika gelişmesi olarak yansıyacak. Burada 2024 yılı Kasım ayında 12 ay sonrası yıllık enflasyon beklentileri piyasa katılımcılarında 0,2 puan azalma gösterdi. Piyasa katılımcılarının enflasyon beklentileri 12 ay sonrası için azalmaya devam ediyor. Merkez Bankası'nın koyduğu hedeflerle piyasa katılımcılarının beklentileri artık yakınsamaya başladı. Uzun süredir yakınsamaya başlamıştı. O makasında bir hayli daraldığını görüyoruz. Ne oldu peki? 27,2 seviyesine geldi. 12 ay sonrası için enflasyon beklentisi. Reel sektöründe beklentisi 1,7 oranında azaldı. 47,8 seviyesine geldi. Hane halkının da enflasyon beklentisi 12 ay sonrası için 3,1 puan azaldı. Bu önemli. Hane halkı beklentisi son 2 aydır 3'er 4'er puan düşüyor ve 64,1 seviyesi olarak kayıtlara geçti. 3 alanda da 3 tarafta da beklentiler düşüyor. 12 ay sonrası için enflasyon beklentileri piyasa katılımcıları, reel sektör ve hane halkı adına düşüş gösteriyor. Piyasa katılımcıların beklentisi 0,2 puan azalarak 27,2 seviyesinde gerçekleşirken reel sektörün beklentisi de 1,7 puan azaldı ve %47,8 seviyesine geldi. Hane halkı enflasyon beklentisi de 3,1 puan azaldı ve %64,1 seviyesine gerilemiş durumda. Hem reel sektör hem hane halkı hem de piyasa katılımcılarının beklentileri düşüyor enflasyona dair.
Evet, aslında burada az önce senin söylediğin nokta çok önemli. O da hane halkının şimdi piyasa ile aslında piyasa katılımcılarının beklentileriyle paralel gidiyor aslında. Genel olarak baktığımız zaman rakamlar. Ama hane halkında birazcık o makasa çıktı. Onun da işte her ay biraz daha azalıyor olması oldukça önemli. Şimdi burada tabii özellikle bu 12 ay sonrası için beklentiler ve bu süreçte giderek enflasyon beklentilerinin düşüyor olması, her ay biraz daha düşüyor olması, bu aslında önümüzdeki dönemde enflasyonun düşeceğine inancın yüksek olduğunu gösteriyor. Ve bu da tabii bir şekilde hep söylüyoruz, ekonomide algı yönetimi çok önemli. Bu açıdan baktığımızda doğru yönetildiğini gösteriyor ve önümüzdeki dönemin beklentilerinin daha iyi şekillendiğini söyleyebiliriz bu açıdan.
Tekrar ifade edelim. Sektörel enflasyon beklentileri düşüyor. Reel sektörün, piyasa katılımcılarının ve hane halkının enflasyon beklentilerinde Kasım ayındaki ankette düşüşlerin olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Böylece Merkez Bankası'nın ortaya koyduğu hedefle katılımcıların hedefleri beklentilerinin de yakınsadığını net bir şekilde söyleyelim. Gelecek 12 aylık dönemde enflasyonun düşeceğini bekleyen hane halkı oranı bir öncekiye göre 2 puan azaldı bu arada, %26,3 seviyesine gerçekleşti. Bunu da ifade etmiş olalım. Özlem Hanım, bakalım önümüzdeki süreçte enflasyonda özellikle gelinen nokta ve beklentiler yakınsamaya devam edecek mi?
Bakalım, yani bu tabii önümüzdeki dönemi şekillendirecek noktalardan birisi. Bir de tabii özellikle hani ekonomi yönetiminin de tabloyu okuması açısından önemli. Çünkü burada hissedilen enflasyon kısmı önemli. Hane halkından bunu daha çok görmüş oluyoruz. Bakalım önümüzdeki yani bu ay için nasıl bir enflasyon gelecek. Tabii bu arada 3 Aralık'ta göreceğiz.
3 Aralık'ta göreceğiz.
Bu arada bu hafta büyümeyi de göreceğiz.
Cuma günü.
O da oldukça önemli olacak. Yıl sonuna doğru giderken bu tablo önemli bir tablo.
Evet.